Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkarak başlattığı milli mücadelemiz Türk tarihinde önemli dönüm noktalarından biri olmuştur.
Tarihi boyunca bağımsız yaşamış olan Türk milletinin yine dünya üzerindeki varlığının hür, bağımsız olarak sürdürmesi için ve buna inanan ve Türk milletini yine milletin kendi azmi ve kararı kurtaracaktır diyen Yüce Ulu Önder Atatürk yediden yetmişe, kuzeylisi güneylisi, doğulusu batılısı her insanımızı arkasına alarak milli mücadeleyi başlatmış ve tüm yoksulluğa yokluğa rağmen bu mücadelede Türk milleti başarı elde etmiştir.
Bağımsızlığımızın nasıl elde edildiğini, hangi zorluklarla kazanıldığını herkesin bilmesi gerekir. Bu açıdan Milli Mücadele sonrası yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte ilan edilen Cumhuriyetimizle dünya milletleri arasında şerefli yerini almıştır.
Atatürk, en büyük eserim dediği Cumhuriyeti, demokratik, laik, sosyal hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'ni Türk gençliğine emanet etmiştir.
Türk gençliği bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da atasının emanetine, Cumhuriyete sahip çıkacak, onun gösterdiği hedef olan çağdaş uygarlıklar düzeyinin üzerine çıkarılması için üstüne düşen görevi yerine getirecektir. Buna yürekten inanıyoruz.
Birlik, beraberlik içinde birbirine sevgiyle yaklaşan, iyi eğitim almış, teknolojik kabiliyetlerle donatılmış Türk genci, ülkemizi en iyi şekilde geleceğe taşıyacaktır. Milli mücadeledeki inanç, birlik, beraberliğin her zaman örnek alınarak aynı kararlılıkla sürdürülmesi ülkemizin başarıya ulaşmasında en büyük etken olacaktır. Bunun bozulmasına da başta Türk gençliği olmak üzere Türk milleti fırsat vermeyecektir.
Bayrağımız hür olarak vatan topraklarında dalgalanıyorsa, bunu borçlu olduğumuz Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere bütün şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyor, hayatta olan gazilerimize sağlık diliyor ve bütün gençlerimizin on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı sevgi ve saygıyla kutluyoruz.